Başladı. Hadi bebeğim, hazırsan coşalım. <laughs> Tamam tamam, dur bekle, bir kırbaç atayım mı izlen. Hadi gidelim. Sen bana vurabiliyor musun?
Look! Seems like there's another one of those side story
Yaklaş bana.
Aa, sen direkt yere yatırıyorsun.
portal things over here.
Bir de falakayı yatır.
You're right! What's our plan?
Hadi ben gidiyorum, görüşürüz. Aşkım burada bir şey var galiba, yarın içerisine gireceğiz. Bu su baloncuğu gibi bir şey ya. Gel. Aa, bunları çöpe atılmış domates gibi
Hmm.
Well, this was certainly unexpected.
değil mi?
Zoe, what am I? Wait, no, am I?
Aşkım ya.
Hınzırlar.
Yes. Calm down. We're just pigs. Just pigs.
Sen niye çamurlanmışsın?
Pigs?
Günah günah.
Actually, we're super pigs.
Bizi yemezler değil mi? <laughs> Ramazan Ramazan.
Şu tipe bak Allah aşkına.
I think I'm gonna have a panic attack.
Aşkım ben ne oldum baksana.
Ha, baksana sen öyle mi oluyorsun?
You'll warm up to your super pig
Bak ben de
Aşkım bak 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 bak.
powers in no time.
böyle uçuyorum.
Hay bak şimdi, bak şimdi bak yere. Bak bak yere düşüşüme bak.
Yükseliyorsun. <laughs>
<laughs> Bak bak bak. Hop.
Boing, boing, hoo!
Ben de aynıyım düşüşüm.
Sen yap, sen yap.
Bak.
Aşkım sen büyük osuruyorsun.
Ben bu arada fart, aynen fart osuruyorum. Sen stretch.
Stretch. Stretch ne?
Esnemek gibi bir şeydi. Gel bakalım.
Ben şurada biraz zıplayayım ya. <laughs> Hoşuma gitti.
Hopluyoruz bak.
Ben şuradan çıkacağım.
Yukarı çıkıyoruz herhalde.
Ben geçtim.
İki kere mi?
Oh, I love muddy puddles.
Aa, yuvarlanıyor. Kafamı...
E ben o tarafa geçemedim Hakan.
Niye? Aşkım başka yerden geçeceksin sen de. Diğer taraftan geç sen de.
Aslında evet, niye ben de senin gibi bu tarafa geçtim ki? Buradan.
Bak güzel bir tane osuruk gelsin. Aferin.
Ooh, at least it's not cold.
Kafanı sok aşkım buraya. Ve hadi kim daha çok nefesini tutacak bakalım. <laughs>
Neymiş şimdi bu?
Ben gittim.
Bir sonrakine mi?
Evet.
Right! The door wants apples. Let's find them.
Ha, küçük de zıplayabiliyormuşuz. Ben küçük hiç zıplamadım. Aşkım şurada bir tane elma var.
Ona zıplayayım bakayım. Olmuyor. Ha tut, bir şeye basmam gerekiyordu evet.
Aa, bir şeye basacaksın. Bir de bu hikayeyi kim yazdı ya? Ha, sağda da var. Onu da ben alacağım galiba.
Sağdaki benimki değil mi? Bu taraftaki seninki.
Ha, olabilir. Gel. Ben onu nasıl alacağım ki?
Ben buraya çıkamam ki.
Ben de buraya çıkamıyorum.
Senin bu tarafa çıkabilmen lazım.
Olur. Deneyeyim.
Aynı anda mı uçacağız? Ne yapacağız acaba?
Ha, bak diyor ki bir domuz oraya bir domuz oraya.
Ama açılmıyor işte. Ne yazacağı çıkmıyor.
Ha, ben buraya gittim. Ben buradan aldım.
Aldın mı?
Evet.
Ben nasıl yapacağım?
Ooh, found an apple.
Ne yapacağım şimdi bunu? Aşağıya koyacağım galiba. Şuraya koyacağım ben. Aha. Aşkım uslu bir domuzcuk oldu.
Ben burayı nasıl yapacağım onu düşünüyorum.
Zıplayacaksın oradan bence. Başka çare yok. Aa, soldan zıplayacaksın galiba.
Tamam da sola çıkamıyorum.
Ha, o zaman sağdan. Bakayım aşkım. Bir yolu var mı? Ama yok, sol. Senin buradan zıplaman lazım da. Senin oradan bu tarafa zıplaman lazım önce.
Emin misin?
Zıpla bir dene. Bak.
Bu kadar basit bir şey düşünmediğim için kendimi tebrik ediyorum.
Osur. Heh, al gelsin.
Got an apple.
Ben uslu bir domuzcuk oldum. Sen de bak.
Snack is served.
Sen hiç uslu olmadın bu arada gördüm.
Delicious apples. Thank you.
Delicious.
Aha.
This side story is wild, Zoe.
Yürüyen domates. Gel lan buraya.
Oh, relax, city girl. Have fun. Get muddy.
Aşkım bunların hepsi.
I'm hungry.
Aşkım saman hareket ediyor baksana. Sen neredesin bu arada? Gittin mi? Ha, bir domuz oradan bir domuz buradan diyor. Aşkım atamızı buldum. Bak.
Ne yapacağız ki?
Birimiz oradan gidecek, birimiz buradan gidecek.
Neyi? Tamam sen oradan git.
Tamam.
Bakar mısın?
<laughs> Ne tutuyor? Balık mı tutuyor yoksa
Hayvan çift neydi? George Orwell'ın şeyi vardı ya bir romanı.
Gotta love a pig spa.
Hop. Ha, bu bizi zıplatıyor.
balonlar mı?
Evet.
Aşkım biri buraya bayağı sağlam bir şey yapmış bak. Benimkine.
Hmm.
Desen bile vermiş yani. Şuraya çıkacağız galiba. Peki. Bir şeyler alacağız gene de.
Da bunları nasıl getireceğiz buraya yani?
Aşkım buraya sen çıkacaksın. Bak bana. Bak.
Nereye?
Gel yanıma. Ha, orada dur. O balonla bunun üstüne zıpla şimdi. Ha, sağa uçacaksın bak. Uç buradan. Aşkım çok pis koktu buralar ya.
I'm still hungry.
Ben diğer elmayı bulamadım henüz. Ha, gördüm elmayı, tamam. Hayır, çok uçtum.
Another apple!
Ben aldım elmamı.
Apple here!
Sen de onu mu aldın?
Okey.
Gel.
Hı hı.
Buluşak ortada o zaman. Domuz çarpışması yaşadım az önce. Burası gelsin.
Chew on these mighty fine apples.
I do love me some apple.
Ne güzel oynuyorsun lan sen. Bu arada domuz cenneti olabilir burası, haberin olsun aşkım.
This might actually be the first idea for a story I ever wrote down as a kid.
İşte diyorum ya.
So you're a country gal?
Sen diğer taraftan git.
Yep,
Bura benim gibi gözüküyor
For
from head to
çünkü.
yours, yes.
toe. Or, <laughs> I mean, from snout to hoof.
Hop. Ne göbek var bende ha. Onun üstüne zıplayacaksın aşkım.
Nasıl?
Nasıl?
Hı, şunun üstüne.
Yani galiba. Şimdi
Ya yeterince yapamıyorum galiba. <laughs> Biraz daha fazla.
biraz kuru fasulye yemen <laughs> lazım.
Aynen.
Aa, yavru domuz.
Ya ne saçma bir şey ya.
Dur, sevebiliyor musun onu?
Pig.
Domuz olmamızı düşünen kimdi ya? Çok merak ediyorum.
Feed me.
Onlardaki en bizdeki şey gibi. Kümeste tavuk. Bak
Yani tavuk herkeste vardır bence. Aşkım şimdi gene iki tane şey bulacağız galiba. Bir domuz ya.
birimiz buraya. Aynen. Burası senin bence.
Aa, aa.
Birimiz de bu tarafa yapılıyor.
Burası senin gibi gözüküyor ama fark etmez güzelim. Aşkım bir şey diyeceğim. Şu gökyüzündeki boku gördün mü? Bak benim ekrana.
Evet. Gördüm gördüm.
<laughs>
Ya ben yetişemiyorum. Sinirim bozuluyor.
Biz buradan geldik. Elma nerede? Şöyle bir gideyim.
Evet.
Gördün mü beni elmaları aşkım? Ben henüz hiçbir şey göremiyorum.
Bu ne? Ben buraya atladım. Böyle bir şey oldu.
<laughs> Ne oldu atlayınca, aşağı mı indi?
Evet.
Aşkım oraya benim atlamam lazım galiba. Senin sonra bunu atlaman lazım. Bak gel buraya. Nasıl çıktın oraya?
Atladım. Düz.
Nereden atladın ama?
Senin durduğun az önce durdum.
Yani ben oraya atlayamıyorum mesela. Atla sen oraya bir daha.
Tamam.
Tamam. Oradan onu atla. Ne olacak?
Tam buradan oraya atlayamıyorum.
Apple.
Yani direkt en yukarıya atlayamıyorum. Onu diyorum sana.
Tamam, o yeşili ben alacağım zaten. Atla şuraya, onu bir aşağı indirsene.
E ha desene.
Şimdi bırak.
Tamam ben iniyorum o zaman.
İn. İn sen. Çok iyi ayarlamamışlar bu arada. Tamam, ben aldım. Şimdi sıra seninkinde.
Benim
Senin elman nerede? Ben senin elmanı göremedim ki.
şurada şurada bak gel. Gel karşıda. Gel gel gel.
Geldim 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 geldim.
Oha çevirme yapıyorlar. Ayin mi bu? Hey, bak bak bak.
Aa, Porky solaryum solaryum.
Solaryum.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Ay, bir dakika şuna.
Porky's Solarium.
<laughs> Şuna bak, twerk yapıyor aşkım bu da.
Gel gel.
Biz burada durmayalım. Burada çok kötü şeylere.
Çok iyiymiş bu arada. Detaylar bayağı iyi. Sen galiba birimiz buna zıplayacağız.
Ben zıplayacağım ben.
Sen gel.
Sen gel oraya gel bak şimdi bak. Hop. Zaten benim doğam gereği buraya zıplıyorum.
Bir daha bekle, bekle. Önce bir pozisyonumu alayım, bekle.
<laughs> Şimdi çok güzel yere yapışıyor ya.
Rainbow power!
Helal.
Şöyle bir etrafa bakalım. Uçan domuzlar.
Domuz. Klasik. Aa, bak gene sıçtı, ben gördüm. Vallahi bunlar çok terbiyesiz olmuş.
Evet, neresi?
Şu solaryumdan sonra ileride sol.
Fancy some apples, good sir?
I do. How did you know I love apples?
Uslu bir domuz olabilirsen elma yiyebilirsin.
Hayır, mekan güzel de.
Ben eşek olmayı daha çok tercih ederim. Bu sefer buraya vereceğiz. Ne vereceğiz?
Stable, I guess. Or is it now?
Yok, birilerini kurtaracağız galiba. Vay. Çok güzel yapmışlar. Baksana havuçları çarpıyorum falan. Şey yapıyor. Hı?
Can't believe I'm saying this, but this is kind of cozy. Yeah. This side story came out glorious.
Ooh, broccoli rules. Oh, nothing's better than homegrown vegetables.
Aşkım bu havuç benden büyük. Biz yavru domuz muyuz? Biz ne yapacağız burada bu arada?
Tekrar buna mı bineceğiz? Tekrar şuna bineceğiz.
Aa gel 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 gel.
Uçacağız gel.
Aa nasıl bineceğim? Ben binemiyorum. Aa evet gel aşkım. Gizemli bir yolculuğa çık.
Think I could get used to being a pig, actually.
<laughs> Ya ne kadar komik kayıyorlar.
Oh, enjoy it while it lasts.
Zıplıyoruz.
Zıp zıp çekirge.
Yeah, go slide. Yep, here we go.
Domuz oyuncağı.
Woo!
Ben zıplarım abi.
Bu ne?
Aşkım domuz pastırması oluyoruz galiba şu an. Harbi sosis olduk.
What the hell, Zoe? What?
<laughs> Gerçekten what the hell?
Oh, God. I know, I know,
Bu ne
Benim
I know.
ya?
karakter ne yazmış böyle ya?
Bu ne ya?
Yeah, why didn't I just grill
<laughs>
Şöyle bir bakalım etrafa.
myself, hmm?
Nedir bu? Tost olduk galiba. Zıplamamız mı gerekiyor oraya?
Tost olacağım ben. Ben tost olacağım.
Sen biraz daha pişmiş gibisin sanki.
Hayır sen pişmişsin, ben çiğim.
Sen, sen çiğsin, ben pişmişim.
Gel seni tavaya atayım. Gel gel gel.
Dur.
Bin üstüne. Aa <laughs> nereye gitti?
Aa, diğer taraf.
<laughs> Seni gitmiş sosis oldum biraz. Aşkım. Aa tost yapacağız burada, tost.
Benim üstüme gel bakayım.
Gel gel buraya, gel buraya.
I'm quite pale for a hot dog, aren't I?
<laughs>
Wait, I am totally undercooked.
Acaba bizi yerler mi? Bunlar yok, tam buna yürüyemiyoruz. Tost ekmeği alıp gelelim mi ya? Nerede o?
Buraya basmıştık az önce.
Ha ona ekmek koyacağız da buna nasıl koyacağız? Bilmiyorum aşkım, çok garip hissettiriyor şu an.
Bunları yürütemiyorum. Sen zıp üstüne mi geldin onun? Heh, tamam.
Oh, kind of nice, but ouch!
Oh, oh, oh. Hissettim, canım acıdı ha.
Oh, I'm beautifully cooked. Ooh.
Tamam, sen piştin.
Aa, pişti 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 pişti.
Şimdi in in. Tamam, şimdi beni götür. Ben gideyim oraya.
Hı, ben şu şarja takayım aşkım.
Evet. Az kalsın fena kurşun gidiyordum.
Ooh, ah, I'm grilled to perfection.
Aşkım ben piştim. Ben gidiyorum.
Oh, charcoal mio, not a...
Oo, ben gittim, çok fazla durdum. Bir dakika.
Az piş aşkım, öyle çok pişirmek de olmaz.
Sanki seninki gibi uyarmadı. Perfectly falan demedi o yüzden.
Benim karakter biliyor ne kadar pişeceğini. <laughs> Aşkım gel sana sos sıkayım.
Bir dakika.
Ben biraz yerleri pisletiyorum bu sırada.
Tam oldum ben de şu an.
Yok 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 daha dur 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 dur. Gel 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 yeter. Gel. Yanıma gel. Aşağısında dur aşkım, seni biraz soslayayım ben. <laughs> Tamam diğerine geç.
Tamam, diğerine.
Sen beni sosla.
Oh, I look delish.
Ay. <laughs> Çok iyi duruyorum gerçekten.
<laughs> Tamam. Diğerinden de sosla.
Now I will give myself the chef's kiss.
Tamam. Biraz salatalık alalım mı üstümüze?
Mwah!
Gel.
Alamıyoruz ki. Geliyorum.
Ah.
Hadi bakayım, yiyecek misin?
Hazırız. Sen daha çok pişmişsin bu arada.
Evet, ben pişmişim.
No. No, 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 no!
<laughs> Aha aha.
Are you for real, Zoe? Like I said, I wrote it when I was a kid. What sort of devil child were you?
Çocukken yazmış bunu. <laughs> Sen nasıl şeytan bir çocuktun diyor.
I guess there's no easy way to tell a kid how sausages are made.
<laughs> Gerçekten bizi troll bir köyünden geçiriyor.
That shit was traumatic.
Şark köpek şarkların arasında.
Gerçekten travmatikti.
7-year-old Zoe took it. Oh. Let's move on. I don't want to talk about it anymore. I agree.
Aşkım benim karakter biraz şey.
Apart from being a bit disturbing, it sure looks like that idea got removed from the simulation. So in order to save a side story, we just need to go through.
Diğer bölümde görüşürüz.